Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, TypeScript'te koşullu mantık için en iyi uygulamaları tartışacağız. Bu, TypeScript'te net, verimli ve sürdürülebilir if ifadeleri yazmak için en iyi uygulamaları açıklar. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Öncelikle, türleri daraltmak için tür koruyucularının nasıl kullanılacağına dair bir örnek inceleyelim. TypeScript'in tür sisteminden yararlanarak ve if ifadelerinde tür koruyucuları kullanarak, tür güvenliğini ve okunabilirliği artırabilirsiniz. Typeof ve diğer tür koruyucuları kullanmak, her bir bloğun içindeki kodun tür güvenliğini ve bağlam açısından uygunluğunu sağlar. Şimdi, iç içe if ifadelerinden kaçınmaya dair bir örnek inceleyelim. Derinlemesine iç içe geçmiş if ifadeleri, kodun okunabilirliğini ve sürdürülebilirliğini azaltır. Bunun yerine erken dönüşler, mantıksal operatörler veya fonksiyon çıkarmaları kullanın. Örneğin, bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Bu yaklaşım, kodu düzleştirir ve mantığı daha anlaşılabilir hale getirir. Şimdi, opsiyonel zincirleme kullanımıyla ilgili bir örnek inceleyelim. İç içe geçmiş özellikleri kontrol ederken, gereksiz if koşullarından kaçınmak için opsiyonel zincirleme kullanın. Örneğin, bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Bu, tekrarlayan kodu azaltır ve okunabilirliği artırır. Burada tekrarlayan kod, programlamada belirli görevleri yerine getirmek için sıkça gereken tekrarlı, standartlaştırılmış kod anlamına gelir.
Şimdi, kesin eşitlik operatörlerini kullanmaya dair bir örnek inceleyelim. TypeScript, kesin tür sistemini destekler ve kesin eşitlik, eşittir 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 veya kesin eşitsizlik, not equal equal, kullanmak, beklenmeyen tür dönüştürmelerini önlemeye yardımcı olur. Örneğin, bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Şimdi, açık koşullar için enum veya literal türlerin kullanımına dair bir örnek inceleyelim. Enumlar veya literal türler kullanmak koşulların netleşmesini sağlar ve hata olasılığını azaltır. Beklenen değerleri tanımlayarak, TypeScript türleri algılayabilir ve doğruluğu sağlayabilir. Şimdi, benzer koşulların birleştirilmesine dair bir örnek inceleyelim. Birden çok koşul aynı mantığı paylaşıyorsa, onları mantıksal operatörler veya bir switch ifadesi kullanarak birleştirin. Örneğin, bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Alternatif olarak, birden fazla belirgin dalı yönetmek için bir switch ifadesi kullanın. Şimdi, koşullu ifadelerin basit tutulmasına dair bir örnek inceleyelim. If ifadelerindeki karmaşık koşullu ifadeler okunabilirliği azaltır. Bunları anlamlı değişkenlere veya fonksiyonlara çıkarın. Örneğin, bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Koşullara isim vermek, açıklığı artırır ve kodu kendi kendini belgeleyen hale getirir. Şimdi, basit koşullar için üçlü operatörün kullanımına dair bir örnek inceleyelim. Basit koşullar için üçlü operatörler kullanmak kodu anlaşılır ve kısa hale getirir.
Ancak, üçlü operatörleri karmaşık koşullar için kullanmaktan kaçının, çünkü bu okunabilirliği azaltır. Şimdi, koşullu dalları diziler veya haritalarla değiştirmeye dair bir örnek inceleyelim. Koşul yalnızca bir değer eşlemesi ise, diziler veya haritalar kullanmak, switch ifadeleri veya karmaşık if else bloklarına kıyasla kodun okunabilirliğini ve sürdürülebilirliğini artırabilir. TypeScript'te, bunu daha güvenli bir şekilde uygulamak için tür bilgilerini kullanabilirsiniz. Bir dizi kullanarak bu kodu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Bir harita kullanarak da bunu şu şekilde geliştirebilirsiniz. Bu en iyi uygulamaları takip ederek, TypeScript'teki if ifadelerini net, verimli ve sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Tür koruyucuları, opsiyonel zincirleme ve enumlar gibi TypeScript özelliklerini kullanarak kod okunabilirliğini ve sağlamlığını artırabilirsiniz. En iyi uygulamaları takip ederek koşulları kısa ve net tutabilir, bunun sonucunda daha kolay anlaşılır ve sürdürülebilir bir kod elde edebilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. Bu videonun programlama hayatınızı geliştirmeye yardımcı olmasını umarım. Kanala abone olarak size daha faydalı bilgiler sunabiliriz.